ECB Başkanı Christine Lagarde, yapay zeka ve yeni teknolojilerin finansal sistemde potansiyel riskler ve yeni kırılganlıklar yaratabileceğini belirterek makro ihtiyati politikanın bu yenilikleri benimsemesi gerektiğini vurguladı.
Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, yapay zeka ve diğer yeni teknolojilerin finansal sistemde potansiyel riskler taşıdığını ve yeni kırılganlıklara yol açabileceğini vurguladı. Lagarde, Almanya'nın Frankfurt şehrinde düzenlenen Avrupa Sistemik Risk Kurulu yıllık konferansında yaptığı konuşmada, jeopolitik değişimlerin, iklimsel dönüşümlerin ve teknolojik ilerlemelerin makro ihtiyati politikada yeni sınırlar oluşturduğunu ifade etti. Lagarde, bu büyük yapısal dönüşümlerin mevcut çerçevelere tam olarak yansıdığını ancak finansal istikrarı önemli ölçüde etkilediğini belirtti. Yeni teknolojilerin oluşturduğu riskleri etkili bir şekilde azaltmak için makro ihtiyati politikanın bu yenilikleri benimsemesi ve kullanması gerektiğinin altını çizen Lagarde, kripto varlıklarla ilgili ciddi sorunlar bulunduğunu, bu alandaki zayıf temeller ve etkisiz doğrulama yöntemlerinin endişe verici olduğunu söyledi. Konuşmasında, yapay zekanın finansal sistem üzerinde dönüştürücü etkiler yaratabileceğini dile getiren Lagarde, bu teknolojinin dolandırıcılık tespiti, kredi değerlendirmesi ve portföy getirilerini tahmin etme gibi alanlarda finansal kuruluşlara büyük faydalar sağladığını hatırlattı. Ancak, yeni teknolojilerin zamanla finansal sisteme önemli katkılar sunmasına rağmen, her zaman potansiyel riskler taşıdığını da vurguladı. Lagarde, yapay zekanın yaygın benimsenmesinin finansal sistem üzerinde sistemik etkiler yaratabileceğini, ayrıca kuantum hesaplama alanındaki gelişmelerin şifreleme tabanlı finansal sistem için ciddi bir tehdit oluşturabileceğini kaydetti. Finans sektörünün mevcut operasyonlarını iyileştirmek için yapay zekayı kullanmanın birçok yolunu bulacağına, ancak bu karmaşık teknolojilere güvenmenin yeni kırılganlıklar yaratacağına dikkat çekti. Lagarde'ın açıklamaları, finansal sistemin hızla değişen teknolojik ortamda daha dikkatli ve hazırlıklı olması gerektiğini bir kez daha ortaya koyuyor.